Şu çocuğa bir bakın ya. Sen kimsin ya? Ne? <laughs> Selamlar. Ben geldim. Ay güneşten göremiyorsunuz beni. Heh. Ben geldim. Bugün böyle günlük bir <laughs> vlogla Bursa biraz lodoslu. Hiç anlamıyorsunuz değil mi? Saçımı içine teptirdim. Saçlarımı içine teptirdim. O yüzden şu anki tipim böyle yani. Uzun saçlılar beni anlar. O yüzden bugün böyle biraz güzel yemekler yapacağız falan. Serra gelecek, kuzenim, teyzem gelecek falan. Dedim ki böyle bir vloglayayım. Güzel olur belki. Eğer ki güzel oluyorsa zaten ya da olmuşsa ya da içime sindiyse de yayınlıyorum. Şimdi şok markete geldim. Yoğurt falan. Marketten Serroş'a bir şeyler aldım. Tarif yapacağım. Ay, İnşallah bir de gelmiş çok utanırım. Tarif yapacağım ya. Onun için falan da yoğurt falan aldım. Dün gece hiç uyumadım. Gözlerim kan çanağı gibi. Ama vlog çekiyorum. Mükemmel. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de öyle tahmin etmiştim. Ay bir dakika. Ay ben bir sabitleyeyim size düzgünce ne? Geleceğim. Sabitleyeceğim, geleceğim. Tencerede pizza yapacağım. Teyzemlere. Serroş'a aldım. <laughs> Bir şeyler. Serroş'a aldım böyle şey sürpriz yumurta falan aldım anne. Seviyor ya.
Benim dediğim tüplü çikolata var ya benim.
Hı.
Onu da verir.
Yoğurt aldım. Yemin ederim böyle daha pahalı. Küçük, büyük yoktu çok da.
Tamam işte.
Sonra bu tatlı yapacağım bir tane kek. Efsane güzel oldu. Geçen gün şansla in aşağı yavrucuğum. Geçen gece yani. Öyle bir şey denedim. Öylesine ama. Öyle güzel oldu ki ıslak kek desin. Zaten Instagram'dan beni takip ediyorsanız Instagram'da da bunu şey yaptım. Paylaştım. Daha tarifini paylaşmadım da şey paylaştım yani. O nasıl bölünür falan teyzem arıyor. Teyzem mi arıyor? Babam mı? Teyzem aramıyormuş. Şimdi ya şu bak şu çocuğa bir bakın ya. Şu çocuğa bir bakın ya. Sen kimsin ya? Ya sen kimsin?
Bahsettim mi bilmiyorum. Zehra teyzem gelecek bize kahvaltıya. O yüzden de Serra falan gelecek. Birazdan çekerim. Serroş'u da efsane <laughs> tatlı bir bebek. Ağzımın suyu akıyor Serra ile oynarken. Dişlerimi sıkmaktan Serra'ya gidince çenem ağrıyor. O kadar tatlı yani. Ondan sonra Serra falan gelecek. Eda gelecek kahvaltıya falan. Öyle. Ben de kahvaltılık tabii ki de tarifler hazırlıyorum. Çünkü tarif reis iş başında. Tencere pizzası yapacağım. Bunun işte malzemeleri, işte her şeyi falan açıklamalarda bulabileceksiniz. Her şekilde paylaşmış olacağım. Çünkü buralar video içine koyulduğunda isterseniz yine o şekilde de başka bir tarifte falan yaparız ama o şekilde olduğunda videoyu durdurmanız gerekiyor, esas almanız gerekiyor. Hani buradan açıklamalardan direkt kopyalayıp yapıştırıp başka arkadaşlarınıza da hani bir şeyler de yollayabilirsiniz veya kaydedebilirsiniz. Not defterine falan telefonda. Öyle tarifi açıklamalar kısmına yazacağım. İlk önce tencere pizza yapacağız. Sonra yanında da pankek yapacağız. Öyle. Bakalım. Daha başka bir şeyler daha yapacağım da yaptıkça açarım. Şimdi böyle ilk hamurumun harcını hazırlıyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı yoğurt. Başka bir şey kattım mı? Başka bir şey katmadım. Açıklamalara siz yine bakın. Şöyle bir kıvamı var. Bunu iyice karıştırıyorum. Normal hamur yapıyorum aslında. Şöyle. Un da alabildiği kadar da un döküyorsunuz. Ne kadar alıyorsa. Bu dediğim gibi ben böyle eleğe alıyorum. Bayılıyorum. Sonsuza kadar şu etkinliği yapabilirim bakın. Çok güzel değil mi? Alıyorum. Şöyle şunun tersine koyayım. Başlıyorum karışımımı hazırlamaya böyle. Şimdi hamurumu hazırladım. Dinleniyor şöyle. Ki bu hamuru dinlendirmeseniz bile olur. Hemen koyup da pişirebilirsiniz. Üstünü kapatalım yine. Normal... Ya senin ne işin var burada yine? Normal malzemeleri de pizza malzemeleri. İstediğiniz ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Sucuk, işte salam, sosis ne istiyorsanız. Kaşar rendeleyeceğim ben de. Salça sosu falan filan yapılıyor. Normal pizza. Dediğim gibi malzemeleri böyle büyük bir tencereye koyun. Çünkü bir keresinde ben küçük böyle daha ufak çaplı bir tencere yaptığımda çok daha fazla zor pişiyor. Bir de daha böyle Hamur hamur gibi oldu yani. Bunun böyle büyük tencerelerde çok daha iyi oluyor. Şimdi aspiratörü açmak zorundayım aynı zamanda. Sesim yani şu <laughs> sesten dolayı <laughs> kusura bakmayın. Hamurum böyle bir hamur. Şunun dibini bir hafif bir yağlıyoruz. Ve tabanını bildiğiniz yağlıyor. Şöyle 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 şöyle. Ortasına koyuyorum. Başlıyorum. Görebiliyor musunuz ya? Arkadaşlar normal açtıracağım ya. Çok da bir şey yok yani. Şu, iyi mi sanki? Evet. Şöyle koysam. Nice. Böyle. Şimdi ben bunu açayım. Sosu hazırlayayım, geliyorum. Salçalı sosu sürdükten sonra bir kat malzemelerin tutması için şöyle. Sesim geliyor değil mi?
Ah!
Ne dur bozma.
Gözüne indi.
Şşt, içeri girme, dur. Dur. Çektin mi?
Neredesin?
Dur bir dakika.
Sen beni özledin mi?
Abla sen bunları tutma. Bir dakika.
Serra. <laughs> Seni manyak seni. Seni manyak seni. Dur seni kucağıma alayım.
Aa,
Pankek, pankek. Bunu böyle yaparken şöyle bir göstereyim.
Belki veya iyi bir şey vardır hani. Hiç açmıyoruz ya.
Pizza da pişiyor bir yandan. Ay. Aa, oturtturamadım. Hı.
Aa bak.
Emel mama yapıyor sana.
Bak aşağı bak. Aa,
Aa! Bak hediye almış biri.
Ay ya çok güzel.
Hediye gelmiş bize.
Şansı geldi diyor bak.
Şanslı.
<laughs> Nasıl kaçıyor da.
Önündeki pompon ağır geliyor, yüzüne düşüyor bile.
Hadi bakalım aç. Aç bakalım beğenecek misin? <laughs> 40 saatte açamadık.
Evet.
Kızım kız olmaz. Benim kızım.
Evet.
Ha evet. Bakın. Kız güzelmiş.
Ay abla eski şeylere benziyor.
Ha, o yüzden ben çok beğendim işte. Bir arada Bak bak.
Köpek.
Ne oldu?
Ha evet evet.
Sen kullanmazsan böyle olur işte.
Peşine gidiyor. Kokluyor bir de hemen.
Ha?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Şansı ne yapıyor?
Görsün bir şanslı. Ha, görsün şanslı.
Aa, nasıl mama yedin öyle? Dikkat et. Serra dikkat et. Çok yaklaşma. Çok yaklaşma. Tıslayabilir sana, tamam mı?
Demin tısladı.
Bir tıslıyor bir tıslamıyor değil mi? Pankekimizi de gösterelim.
Bir tek ben mi yemek istiyorum bugün yok?
Ay şurası yanlış olmuş. Niye öyle yaptın? <laughs> Oraya alta koyuyordum ben. Bir tane Instagram'dan bir tane adam, tanımıyorum ama adamı.
Evet.
Adam bana yazdı, tamam mı? Dur sen de çıkıyor musun?
Bir de adam yani ha?
Ha bir de adam ha. Adam bana yazdı, yazmış daha doğrusu. Ben de görmedim. Orada aynı zamanda şimdi buradan da video çekiyorum ya. Ondan sonra işte her neyse. Adam şey yazmış. Size işte birkaç bir şey söylemek istiyorum falan. Ben şeyde Murat da yazmış buyurun. <laughs> Ondan sonra şey demiş. Profilinize baktım. İşte neydi? Gayet güzel, hoş birisiniz.
Alıyorum alıyorum abla, sen rahat et.
Ondan sonra ama bu yaptığınız doğru mu?
Ne?
Ondan sonra Murat demiş ne gibi mesela doğru anlamında ne demeye çalışıyorsunuz demiş. İşte
İçeride.
Dur öyle.
umumi açık ortamda ne biçim hareketler yapıyorsunuz? Yok neydi işte size gelen yorumlara yok kalbim pıt kalbim çıt yazıyorsunuz.
<coughs> Ha, otur vereceğim, otur.
YouTube'da ben alta şey olarak yazıyorum ya, beni takip etmemişsiniz kalbim çıt kırıldı falan diye.
Otur vereceğim.
İşte sizin umumi açık ortamlarda işte insanları tahrik ediyorsunuz bilmem ne.
Ne?
İşte neydi? O kadar acemisiniz ki yazmış, o kadar acemisin ki neydi?
Ama şimdi bazı kelimeleri biz de anlamıyoruz ya şimdi. Ne anlamı? Nereye?
Şey videolarını güzel falan mı sanıyorsun? Ben dedim ki benim böyle bir iddiam yok ki dedim.
Dökecek çünkü çok doldu.
Aa, bu videoyu izleyeceksin, bu video işte çok iyi bir video diye bir iddiam yok dedim.
Dur yavaş.
Ben kendim çektim ve sadece koyuyorum dedim. Tipe bak sen öyle.
Seni yemek istiyorum.
Değil mi Serra?
Yavaş.
Biz parka gidiyoruz. <laughs> Salla hadi. Salla bir de popoyu salla. Bir de popoyu salla. Popoyu popoyu. Popo popo. <laughs> Popodan başka her yeri salladık.
Ver bakayım elini gel.
Şurada.
Isıracağım. Hadi bakalım. Dikkatli ol.
Biz şimdi neredeyiz ya? <laughs> He? <laughs> Kapı gıcırdamıştır. <laughs> Bak tutunuyor bir de. <laughs> Ay insan.
Ya ne yapıyorsun? Sen nasıl annesin ya?
Ay herkes zaten Serra'nın annesi sandı beni. Allah kahretmesin. Halbuki ki benim... Ay.
Bak bak al şundan alayım.
Dur, kedi mamalarında indirim varmış. Asıl evladıma, gerçek evladımı alayım. Sen tut Serra'yı.
Ver. Serracığım.
O kadar çikolatanın arasından
Gitti onu aldı.
kodlanmış mısın? Ay, yerine bırakma. O tamam, o senin. Başka ne istiyorsun? Ay atma yere sakın. Tamam, bu sepetimizde artık. Ne istiyorsun başka? Bak bakalım.
Çikolata. O çikodan.
Hangi? Şundan mı?
Onun paketini aldım ben onu.
Bunu Petito çok seviyor.
Petito alacaksan al da şundan aldım bak. Ülker'in.
Ha? O Petito çok seviyor. Bunu mu istiyorsun?
Emel'cim bana. Bana Emel'cim.
Ha sana.
Emel'cim bana.
<laughs> Sana ne alayım hadi? Emel'ciğim. <laughs> Böyle zaten şey donuma kadar alırsın yani. <laughs> Emel'ciğim diyor.
Emel'cim bana.
<laughs> Sen ne istiyorsun?
Ben aç mı kalayım?
Hadi Serra seç, çabuk seç. Sen ne istiyorsan al hadi gerçek.
Ben yemeyeyim mi? Ben aç mı kalayım? Ben çikosuz mu kalayım?
Sen de çabuk seç. Aha, gold mold çıkmış.
Evet o çıkmıştı. Evet çok pahalıydı alacaktı. <laughs>
Ay, köpeğin olsun, alayım hemen.
Al o zaman.
Alayım mı?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Yiyeceksen alayım sana.
Saçmalama, onu nasıl yiyelim. Ama kahve mavi yaparsın herkese sunarız diyorsan o zaman alalım.
Tamam Çiko açacağım. Tamam açalım, dur paketi öttürürüz. Bekle şunu tut. Evet, çikolata açayım mı?
Çiko aç.
Serracığım. Paketi öttüreceğiz Serra, değil mi? Dur, elimiz değmesin. Aç ağzına. Tamam. Aç ağzını aç.
Serra ile gelinebilecek olan raf arkadaşlar.
Ha. Aç ağzına, kocaman aç.
Umarım tüm çikolataları böyle açıp yemeyiz.
<laughs> Düşünsene burada duruyormuşuz.
Evet. Herkes kendi derdinde işte. <laughs> Biz eve geldik. Ay burnuma bakar mısınız? Bir dakika. Ay, eve geldik. Ve Serra'ya çikolata aldık. Bir çal hadi.
Teyze de. Vur hadi teyze de.
Çal kapıyı. Ay ay. Çal çal. Şansı uyanır işte. Ay, araman lazım.
Vur vur vur. Teyze de.
Teyze de. Teyze de. Serra.
Gel arayalım teyzeciğim, kapıyı açar mısın da? Gel al konuş. Al telefon, teyzeyi arıyoruz al. Teyze kapıyı aç de.
Kapıyı aç de.
Haber diyecek.
Dur açsın telefonu öyle. Konuş. Kapıyı aç.
Teyze.
Kapıyı aç. Kapıyı aç de.
Teyze. Teyze.
Niye telefonu açınca konuşmadın?
Mikrodalgada cupcake yapıyorum. Ama böyle bir şey yok. Ay, hala da bu tarafa bakıyorum. Neyse aman alıştınız. Böyle bir şey yok. Çok lezzetli, bulut gibi bir kek. Islak kek deseniz ıslak kek değil. Sufle deseniz sufle değil. Efsane bir şey. Onu yapıyorum. Şimdi teyzemlere falan bakalım onlar da beğenecek mi? Aynı zamanda tabii ki de. Tabii ki de. Şaşırdınız mı? Asla. Ay tekella. Tabii gün ışığında daha güzel gözükür ama.
Şeyde 1 dakikada pişen şanslı sakın.
Bizi bu kadar benzetmelerine ne diyorsun?
Artık bir şey demiyorum.
Yetti gari. <laughs> Yetti gari.
Bir düşündüm şöyle ne diyorum diye artık.
Saçımı o kadar her videoda topluyorum ki millet saçım yok falan sanacak benim. Hep topluyorum.
Evet, niye açmıyorsun?
Şey çok basıyor kanka artık. Kesmek istiyorum da bakma.
Bak temiz.
Bak.
Canım Atake'te.
Canıma tak.
Şuradan. <laughs> Çat.
Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Telif yermişiz buradan da. <laughs> Bir aşk acısı çektirmiyorlar be.
Emre Aydıncığım.
<laughs> Emre'cim neydi? Emre'cim Aydıncım.
Şimdi ben ararım onu yolda.
He tamam. Arada telif atmasın. <laughs> Emre çocuğum. Var mı takipçilerime söylemek? Seni özlemişlerdir kız. <laughs> Ay çok bağırdım.
Yani bir iki saat görmediler diye. <laughs>
Hayır, diğer videolarda yoktun ya.
Köpek suratlı seni ben siz çektim tabii onları.
Salık karantinada gel dedim, gelmedin. Belki bir dakika karantinada.
Allah. Düşüyorum. Düşmedim. <laughs> Yılbaşı planımızı anlattın mı takipçilerime?
Belki bir dakika. Kanka daha net değil ya. İnşallah olur da güzel videolar gelir.
4 kişilik tatil gelir belki.
Belki. Videoyu da kapatmayı unutmuşum. O yüzden hemen geri geldim. Videoyu hızlıca kapatayım. Edite gitsin video. O yüzden de bugün Serra ile gezdiğimiz güzel, böyle hem eğlendiğimiz hem öğrendiğimiz bir video olmuş oldu. Bu tarz videolar, ay konuşamadım. Bu tarz videoların <laughs> daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapmaları lazım anne?
Videoyu beğenmeleri lazım. Şöyle. Abone olsunlar ve yorum bıraksınlar. Unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Beğenip beğenmediklerini yaz.
<laughs> Öyle yapacak mısınız? <laughs> Hadi bay bay. Hoşçakalın.